Burcunu ve yükselenin burada görüyorsan ve bu video 21 Eylül öncesi karşına çıkıyorsa çok şanslısın. Sakın geçme. Bu videodan alman gereken mesaj var. 21 Eylül'de güneş tutulması var. Çok etkili. Güneş tutulması sana neler getirecek hayatında, ne tür değişiklikler olacak, bunlara bakacağız. Bu video beni takip eden ve bana etkileşim veren canlar için niyet aldığını söylemek isterim. Şartları yerine getirdiysen haydi bakalım seni bekleyen enerjilere. Bakalım. Evet, bakın burada da güneş kartı geldi. Çok etkili bir tutulma ve sizi kadersel anlamda etkileyecek diyebilirim. Zaten sizin biliyor musunuz şu anda çok fazla yorgun ve yaralı olduğunuzu söyleyebilirim. Hayat sizi zorlamış olabilir, sınamış olabilir. Belki çok daha emek verdiniz ama karşılığını alamamış olabilirsiniz. Şu anda bu kart diyor ki bir adım daha. Şu an pes etme çünkü dayanırsan meyvesini alacaksın diyor. Çünkü gerçekten artık o kadar her şey üst üstüne gelmiş ki o kadar zorluklar görmüşsünüz. Hayat sizi çok yormuş ve hırpalamış ki artık her şeye olan inancınızı kaybetmişsiniz. Ama bakın burada kartlar diyor ki şu an acele etme. Acele etme. Bazı şeyleri oluruna bırak ve akışına bırak. Yıldız kartı burada kalbinden geçen dileklerin gerçekleşeceğini, belki senin beklediğinden daha güzel şekilde, mükemmel bir şekilde gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Bu tutulma size ruhunuzun, kalbinizin ve bedeninizin derin bir iyileşme sürecine giriyor. Bu yıprandıklarınız artık geçecek. Kırgınlıkların yerini yavaş yavaş hafiflik ve huzur alacak diyebilirim. Kendi öz ışığınızı yeniden bulacaksınız. Gerçek arzularınıza yaklaşma. Şu anda görünmese bile görünmeyen destekler sizinle. Melekler, evren, ilahi plan sizi koruyor ve size sevgi dolu bir şekilde rehberlik ediyor aslında. Yalnız değilsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Zaten aşk konusunda güven sorunlarınız var. Belki yalnızsanız zaten güven sorunları yaşıyorsunuz. Hayatınıza yeni aşk girebilir. O istediğiniz, idealize ettiğiniz, hayalini kurduğunuz aşk gelebilir veya külleyen aşk sizin istediğiniz, hayal kurduğunuz şekilde gerçekleşebilir. Şu an diyor ki acele etme. Oluruna ve akışına bırak. Çünkü sen acele edersen her şey sarpa saracak, ters tepebilir. Oluruna bırak, akışına bırak. Zaten senin için hayırlı olan şey yavaş yavaş gelecek sana doğru. Güzel bir, olumlu bir şekilde etkileyecek. Bu kehanet hayatınıza çekmek için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Diğer burçlar profilimde bakabilirsiniz.